Merhaba arkadaşlar, ben Okan. Bugün sizlerle Clash Royale oynuyoruz. Yanımda Yusuf ve İsmail var. Nasılsın Yusuf?
İyiyim.
Nasılsın İsmail?
İyiyim.
Tamam.
Tamam deyip kesiyor.
Evet arkadaşlar, şimdi bakalım. 19 tane yükseltme var.
Para
Harika. 6427 paramız var orada. Bekle.
Belki şurada çok.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi hemen bir savaş. 6. arenaya yeniden çıkacağız bildiğiniz gibi. Yusuf'la 6. arena yolcusu.
Tabi ben de yapacağım.
Bol şans.
At goblin fıçısını.
Evet. İksirimiz dolunca goblin atıyoruz. Hemen.
At bir de çarpma.
O cadıyı niye kullanıyor?
Bunları bırakırım ben. Şuradan prens de alayım. 2 3 tane olacak.
Cadıyı niye kullanıyor ki?
At arkasını iksire gir.
Bir dakika. Böyle işlerde sakin olacaksın Yusuf.
Le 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 le.
İksir
Tamam, Pekka bir şey yapamaz.
mini
Oo. Dev varsa yenilirim ya.
Dev bir şey yapmıyordu.
Nasıl bir şey yapmıyordu? Savunmaya gidiyor. O da savunma. Evet, bu savaşı kazanma.
Ha.
Şuraya bir 3 kere vurdu ya. 2 kere değil. Şurayı bir durduralım.
Fıçı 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 goblin fıçısı. Bence iskelet ordusu mutlu.
Acaba goblin fıçısında
Adam oklar attı 2 tane gobline. Ben buradan dalacağım. Hadi.
Adam yine mi pek kaçacak?
Vermesin.
Süper Valkyrie.
sende Valkür var mı?
Var, kullanmıyorum.
Aslında öfke at bir kulene.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tam 1000 can kalmış. Goblinler atması kuleyi alır.
Öfkeyi atınca onların adamları da öfkeleniyor mu?
Yok.
O alanda.
Attı iskelet.
Ben o devi almam lazım oğlum.
Tam bombayla.
O dev bir kere vursa bile bizim aleyhimize.
At fıçı, at fıçı.
Dev iskelet orayı. Oo, hiçbir işe yaramaz, tamam.
O dev vuracak oraya.
Ha, hem de kaç kere vuracak anasını. Aldı kuleyi ya. Yok böyle bir şey ya.
Oh be. 300 canı kaldı.
300 canla bir şey yapamayız ki, hemen şöyle.
Biz onların canını hiç hesaplamışız.
Şöyle.
Adam kaçıncı seviye?
7. Evet arkadaşlar, hemen Yusuf gidiyor ve biz oyuna devam ediyoruz.
Efendim?
Şimdi bu savaşı kazanamayacağız gibi.
Geleceğim abi sonra. Gelirim.
Evet.
Annem mesaide mi?
Kuleye hiç hasar vermedik. Kötü geçti bu savaş değil mi İsmail?
Gelecek mi?
Şöyle.
İnşallah bir dahaki savaş güzel geçer.
Onlarla mı?
20 canı. 20 Yusuf 20 canı kaldı. İsteği atacağım buraya. Yusuf 20 canı kaldı. Belki savunurum düşünsene. Gerçi adamın okları var doğru ya. Oğlum belki okları atmayı falan unutur.
Oğlum daha canım, kulenin canını götür.
Lan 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 buraya alıyor. Ah be. Yenildik.
Ver ben savaşıyorum.
Of ya.
Bravo.
Bu video uzun olacak değil mi?
Bakacağız.
Bir de buz büyücüsü çıkar.
Kullanıyor musun? Evet. Yeni bir savaşa doğru gidiyoruz.
Bakın sen niye şey elmasını harcıyorsun?
Ay Yusuf, otur.
Ben de
Hı hı.
Bize işedim buraya.
yok veya ben de
Yok yok bir şey olmaz. Yusuf sen yap sonra İsmail, sonra da video bitiyor. İksir.
Kazanan kazanmıyor. Tokat cezalı olsun.
Tamam ben yenildim, bana tokat at. Uf lan durduracak. Oğlum durdur, kuleyi alıyor, kuleyi alıyor. Gitti kule Yusuf. Gitti oğlum. Gitti.
Ya bitti demeden bitmez. V V V V V.
10 saniyede bu kadar da olmaz yani.
Like ne demek? Like ne demek?
Beğeni.
Like beğeni like asılar gidi.
X yayıyla şey at. Dur hemen atma. Öfke de gelsin. Bak şimdi.
Öfke.
At şimdi X yayını bak. Bekle, atma atma atma. 1, 2, 3 at. At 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 at. Vur vur vur. Bak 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 bak. Barbarları atmasak kuleyi alır. Onları alırız. Hadi bakalım. İki barbar öldürün hadi. Of. Çarpma iyi yaptın tamam. Kulemizi alır ya.
Ben yenilirsem tokat mı atacaksınız?
Evet.
Sana?
Evet. Cadat. Kuleye gitti. Gitti kule.
Ben gitti demeden gitmez.
Bir de adam 6 level ya.
Ne olacak altına verse?
At şuraya X'yi ya.
Sen niye desteni bu kadar kötü ayarlıyorsun?
Kötü mü? Ay kötü de desteme.
Evet.
Çok kötü ha.
Valkyrie almamışsın.
Atsana şuraya öfkeyi.
Cadı o kadar da güzel değil ki.
Oğlum öyle her güzel olanı kullanmayacaksın. Heh aldı orayı. İşte, hayır. Vur. Budur be.
Yusuf'a tokat atamayacağız.
Konuşma. Konuşma.
Yenildik. Ay yenildik diyorum işte ya. Hadi alacağız. Bak görüyor musun Minyosus'u? At onu da.
Hadi.
Hadi yenecek gibiyiz hadi. İyi gidiyor. 600 can kaldı prens.
Bence direkt kuleye gider şey garanti.
Aynen. Direkt kuleye tak. Ha, prens direkt kuleye gitmiyor ki. <laughs>
Şimdi kuleye gidecek.
Ama önüne bir şey koy. At cadı hemen at. Hiç beklemeyeceksin burada. At. Hah böyle. Hemen de bir tane çakma gönder oraya.
Adam bir sürü saldırı yaptı.
Oğlum adam nasıl alıyor lan hepsini?
Ah gitti kule.
Tamam sen goblin fıçısı at diyene.
Temiz git.
Hah dev iskelet hepsini durdurur. Şimdi goblin fıçısı.
Gerçi. Bak şimdi bak.
Hepsi patlayacak. Oh be patla. Güm. Hah dal şimdi dal dal. Ya yok ya.
Bunda taç sandığı var mı?
Hayır.
Seninki oluştu.
At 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 goblin fıçısı at. 522 oba. Güm. Kazandık.
Niye atarak nasıl kazandı?
Uzatmaya girdi çünkü. Bak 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 saat. Başlarım senin meselesi. Bir bir. Tamam diyoruz ve sıra İsmail'e geçiyor. Sıra İsmail'de. Al İsmail. Bazen internet gitar ama. Aa, bana 7 çıktı. En büyük benim. 6 sana. Buna da 5 çıktı. Ha, İsmail çok tatlı gözüküyor ama değil mi?
Gel yavrum. İkinizi de atacağım.
Bana atmayacaksın ki. İnsan büyüne vurur mu?
Nerede?
He?
Ben canım.
At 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 bekleme. At at minyon sürüsü at. Ha.
İsmail hiç Okan'ı uymadan kendin oyna.
İsmail sen de Clash Royale oynarsın anne telefonda. Geçen gitti indireceğim dedi Clash Royale. Git bir bakmış suyu uyumuş. Atma onu. Ha, geç atacak bir şey yokmuş. Tamam boş ver, İsmail bayağı iyi yenilecek. Vur ana hadi.
Vurayım mı?
Vurma.
Ya hiçbir şey de olmuyor ki.
Ne yapayım oğlum, adam güçlü. At cadıya, ne yapıyorsun? At dev iskelet at, dev iskelet.
Yenileceğim.
Ve İsmail yenilir. İsmail'in gazabı.
Kaç dakika olmuş? Bir tur daha.
Yok yok, ne bir durdu az.
Birinci seviye niye çıkmıyor bana?
Kaç dakika olmuş?
Ne bir lan? 7 levelim oğlum ben.
Kaç dakika olmuş?
9 dakikaya giriyor.
Az olmuş.
Evet arkadaşlar, bu videonun da böyle sonuna geliyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler olun. Abone olmayı unutmayın.
Tokat.